Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Redmi Watch 3 Active ile birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Kutusu bu şekilde oldukça kalın bir kutu arkadaşlar. İçinden akıllı saatimiz ve şarj kablosu çıkıyor. Saatimizde gördüğünüz gibi kare formda bir saat. Redmi Watch 3 Active'in şekli bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yumuşak kordonları var. Bunlar değiştirilebilir kordonlar. Sensörleri de burada, şarj pinleri de burası arkadaşlar. Tamamen plastik bir kasa ancak metalik görünümlü demişler. Gerçekten de şöyle ışığın altına tuttuğumuzda metalik görünümlü olduğunu görebiliyoruz. Gelelim şimdi saatimizin teknik özelliklerine. Ekranımız 1.83 inç LCD arkadaşlar, AMOLED değil. 240'a 280 çözünürlük bulunuyor bu saatte. Dokunmatik her tarafı kavisli. 450 nit parlaklığa çıkabiliyor. Güneş altında görmekte çok zorluk yaşayacağınızı düşünmüyorum ki ben bir zorluk yaşamadım. Güneş altında 450 nit parlaklık iyi bir değer bu fiyatta bir akıllı saat için. Şöyle söyleyeyim. Bu fiyat bandında alabileceğiniz kaliteli saatlerden biri Redmi Watch 3 Active. Üzerinde konuşma görüşme özelliği de bulunuyor. Saatin ölçülerine gelecek olursak kordonsuz uzun kenar 46 mm, şu kenar, kısa kenar 38 mm, cihaz kalınlığı ise 10.94 mm arkadaşlar. Gövde ağırlığımız 41.67, kayışlarla beraber oldukça hafif bir gövde ağırlığı olduğunu söyleyebilirim. İvme ölçer var, jiroskop bulunmuyor. Bu saatte 7/24 nabız takibi, oksijen takibi bulunuyor. Bluetooth 5.3 ile geliyor arkadaşlar. 289 mAh bataryası bulunuyor. Bu batarya 6 Mart çarşamba günü yine saat 2'de şarjdan çıkardım %100'de. Şu an yine çarşamba saat 2.30 gördüğünüz gibi 2.25. Şu andaki şarjı %27, 10 gün 12 günü bulacaktır kullanım süresi. Her gün bir dakikayı geçmeyen telefon görüşmesi yaptım üzerinden. Buna rağmen bu batarya süresi bu fiyat bandındaki bir cihaz için çok iyi diyebilirim arkadaşlar. Sensörlerinde bir sıkıntı yok. Adım saymasında yine Huawei Watch GT4 ile Samsung Fit 3 ile benzer sonuçlar aldım. Bir miktar bir %5 %10 daha az ölçtüğünü söyleyebilirim Huawei GT4 ve Fit 3'e göre adım sayısını. Onun dışında nabız, kandaki oksijen bunları ölçebiliyor arkadaşlar. 450 nit parlaklık oldukça iyi bir değer. Güneş altında görmeniz çok da zor olmuyor. Tek dezavantajı tabi fiyat bandına göre dezavantaj sayılmaz, plastik kasası ve ekranın LCD olması. LCD olmasına rağmen ekran batarya süresinin de çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim cihazın menülerine. Aşağıdan yukarıya çektiğinizde burada rahatsız etme modu, sessiz mod, bileğinizi kaldırdığınızda ekran uyansın mı gibi ayarlar var. Burada el feneri modu, yani önünüzü aydınlatma, buradan telefonunuzu bulma, Bu şekilde bir ses çıkarıyor. Telefonu bul deyince telefonunuzu buldurabiliyorsunuz. Ayarlar, sinema modu, su tahliyesi. Eğer içine bir su kaçtığını düşünüyorsanız, havuza girdiyseniz su tahliyesi modu bulunuyor. Ayrıca Always On Display'i de destekliyor ama LCD olduğu için Always On Display'i desteklemesinin bataryaya oldukça bir külfeti bulunuyor. Hızlı ayarlar menüsü, kontrol paneli bu şekilde. Buradan ayarlara da gidebiliyoruz. Hemen ayarlara gidelim. Saat yüzlerini buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir saat yüzümüz var. Böyle böyle. Her zevke göre saat yüzleri bulunuyor. Şöyle renkli bir saat yüzünü seçelim. Burada her şey daha net okunabiliyor. Yukarıdan aşağıya çektiğinizde bildirimler, hepsi buradan bir bildirim almışız gördüğünüz gibi. Mesajlardan almışız vesaire. Bildirimler tam manasıyla üzerine tıkladığınızda okunabiliyor. Mesela bakın, kaydıra kaydıra bütün mesajı okuyabildim. Bu da güzel bir özellik. Soldan sağa çektiğinizde widgetlar, yine sağdan sola çektiğinizde de widgetlar. Soldan sağa çekelim. Burada bu widgetları ayarlayabiliyorsunuz ve uygulaması da çok şahane arkadaşlar. Bunu sözle söyleyebilirim. Mi Fitness uygulamasını kullanıyor. Burada şarj durumu, işte günlük attığımız adım vesaire gibi şeyler var. Yaktığımız kalori, hava durumu, nabzımız, spor modları, gece uykusu, yine burada da nabız, burada da adım, nabız. İşte bir sürü şeyleri buradan ben tekrar tekrar aynı şeyleri widget olarak eklemişim. Soldan sağa çektiğimizde de yine aynı şeyler sırayla geliyor. Bunların sıralamasını uygulamadan değiştirebiliyorsunuz. Bu buralarda, bu widgetlarda ne olması gerektiğini tek tek, mesela şu kırmızı karenin içinde nabız yerine başka bir şey olabilirdi. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulamadaki saat üzerinde özelleştirmeler çok fazla var. Bu benim çok hoşuma gitti. Ben normalde bu saati gayet rahat Huawei Watch GT 4'üm olmasa kullanabilirim yani. O derece beğendim. Tabii bunu fiyatına göre söylüyorum. Şöyle kavisli bir ekranımız var. Sizlere göstermeye çalışayım. Ekran koruyucu takmanız gerekecek kavisli ekran olduğu için. Aslında buna hani kasanın bir miktarı altında yapsalarmış camı, hem Fit 3'te hem de bunda iyiymiş. Bundan önce de Samsung Fit 3'ü inceledim. Kartlara koyarım, bakarsınız arkadaşlar. Menüye geldiğimizde şuradaki tuştan menüye giriyorsunuz. Menü seçenekleri, burada etkinlikler, yani yaptığınız spor varsa burada gösterecek arkadaşlar. Favori kişiler az önce göstermiştik. Hemen bir görüşme performansına bakalım arkadaşlar. Favori kişiler. Burada numaralar gözüküyor. Burayı ben kapatacağım. Nimet'i bir arayalım.
Alo.
Alo Nimet, nasılsın?
İyiyim. Seni sormalı, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Saatten konuşuyorum seninle. Nasıl sesim geliyor sana?
Sesin gayet net geliyor.
Sesim gayet net. Senin sesin de gayet net. Yani bir saatten ne kadar net gelebilirse o kadar net aslında. Ne diyorsun bunun görüşme performansına? Bu saatle görüşme yapılır mı? Bize 10 üzerinden bir puan verebilir misin Nimet?
10 üzerinden 9 veririm. Çünkü gayet güzel, temiz, berrak geliyor sesin.
10 üzerinden 9. Bu arada Redmi Watch 3 Active ile konuşuyorum. Onun bilgisini de sana vermiş olayım.
Evet.
Nimet'in de bir YouTube kanalı var arkadaşlar.
Güzel.
Nimet, söyler misin kanalın ismini?
Teknoloji izle.
Teknoloji İzle'ye, Teknoloji Dünyası ile beraber abone olun arkadaşlar. Görüşürüz Nimet. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olasın. Görüşme performansı da bu şekilde oldukça net arkadaşlar. Onu size rahatlıkla söyleyebilirim. Arama kayıtları burada isimlerle beraber arama kayıtları gözüküyor. İşte Oğuzhan'la, Nimet'le, babamla, annemle konuşmuşum. Müzik kontrolü bulunuyor. İleri, geri, durdur, başlat, sesi aç kıs gibi özellikler. Uzaktan kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz saat üzerinden veya uygulama üzerinden. Uygulaması çok kapsamlı, çok iyi bir uygulama yapmış Xiaomi. Burada tebrik etmek lazım Xiaomi'yi. Kronometremizde başlat dediğimizde bu şekilde kronometre titreyerek başlıyor. Durduruyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Zamanlayıcı var yine her saatteki gibi, işte geri sayım 5 dakikalık, 10 dakikalık, yarım saatlik zamanlayıcılar kurabiliyorsunuz. Telefonu bul. Az önce yapmıştık, tekrar yapalım. Böyle bir ses çıkıyor. Ve ayarlar. Ayarlarda da çok değinmedik. Temin sadece arayüze değindik. Sessiz modu alabiliyorsunuz. Alarmın sesini, ses şiddetini, zil sesinin ses şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Titreşimi ben normalde kullandım. O şekilde 7 günü %30 küsür şarj kalarak tamamladım. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Manuel ekran parlaklığı var. Otomatik ekran parlaklığı bulunmuyor ne yazık ki. Otomatik kilitlemeyi ben 5 dakikaya aldım video çektiğim için. Normalde en kısası 5 saniye, 5 saniyede kullandım. Uyandırmak için kaldırın. Tüm gün bunu bileğinizi kaldırdığınızda yapabiliyorsunuz. Hemen onu gösteririz birazdan. Ekran açık, always on display 20 dakika boyunca ayarladım ben. Normalde böyle kullanmıyorum. Ekran açık kullanmıyorum. Yani always on display demek bu. Uyanmak için kapatın dediği de şuradaki tuşa basarak uyandırma arkadaşlar. Veya ekrana çift dokunarak da uyandırabiliyorsunuz. O Fit 3'te de vardı. Belki söylemeyi unutmuşumdur Fit 3'te. Pil, buradan batarya tasarrufu falan pil tasarrufunu alabiliyorsunuz. Optimizasyon yapabiliyorsunuz. Rahatsız etme modunu belli saatlere ayarlayabiliyorsunuz veya istediğiniz zaman manuel olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Rahatsız etme modu telefonla eşlenik bir şekilde çalışabiliyor. Aynı şekilde gece modu da. Gece modunda da saate göre ayarlayabiliyorsunuz. Rahatsız etme dediğinizde bildirim almaz. Gece modunda ise yine ışığını yakmaz arkadaşlar. Düzen görünümü burada liste veya ızgara var. Şöyle ızgara seçtiğimizde hemen gelelim. Bu şekilde bir görünüm alıyor. Ben yine ayarlara geleyim. Düzeni tekrar liste görünümüne alayım. Ben liste görünümü seviyorum. İsterseniz saate bir şifre atayabiliyorsunuz. Bu çok kullanışlı olmayacaktır ama saate iki kere sistem güncellemesi geldi. Benim kullandığım bu bir hafta boyunca güncellemeler iyi. Samsung Fit 3'e de gelmişti güncelleme. Genel itibariyle saatimiz bu şekilde. Hızlı bitti saatin menüleri ama eBay'den bildirim geldi. Gördüğünüz gibi bildirim titreşimi de gayet iyi, net anlaşılabiliyor bildirim titreşimi. Saatin plastik olması dışında kasasında herhangi bir dezavantaj bulunmuyor. Manyetik şarjla şarj oluyor. Hemen kablosu ve manyetik şarjını da sizlere göstereyim. Şu şekilde Type A'dan pinli bir yapıda şarj kablosu bulunuyor. Hemen powerbank'imize bağlayalım. Diğerinde gösterememiştik. Yanımızda Type-C'li bir adaptör olmadığı için. Açtık powerbank'i. Şuradan da gördüğünüz gibi şu şekilde şarj bildirimi veriyor bize. Şarj bildirim animasyonu güzel. Bakın şu sağ üstteki şey şarj olmaya başladıkça ilerliyor. Şu an %24'te, ben video çekmeye başladığımda %30 gibi bir şeylerdeydi. Şimdi şarjdan çıkardım. Bilek hareketlerini kontrol edelim. Kayış yapısı şöyle. Şöyle göstereyim. Böyle bir yapı var. Buna deliklerden bir tanesini geçiriyorsunuz. Kalan kısmı da şu araya sokuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Pek sevmediğim bir kordon yapısı olsa da güzel. En azından köprüye ihtiyaç duymuyor. Köprüler çok kopuyor belli bir süre sonra. Bunu söyleyebilirim. Bir bilek uyandırma hareketini yapalım. Ondan sonra da nabız ve kandaki oksijenimizi ölçtürüp genel değerlendirmeye geçelim. Evet, şöyle bilek hareketimizi yapalım. Hızlıca açılıyor gördüğünüz gibi. Hiç bekleme yok. Bu fiyat bandında beklemesiz açılması saatin güzel. İsterseniz bildirim geldiğinde ekranını uyandırma yapabilirsiniz ama ben batarya tasarrufu açısından bunu yap. Hemen kandaki oksijen ve nabız ölçümlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. Nabza girdik. Nabzımızı ölçmeye başladı. Şu an oksimetrede 83, saatte 82. Şöyle tekrar uyandıralım. 84, 83 bu şekilde gidiyor. Yani oldukça doğru değerler verebiliyor. 85, 84. Yani nabz ölçmesi doğru arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Tekrar kandaki oksijene gelelim. Oksimetrede 99. Saatte bakalım. Saatte 96. Oksimetrede 99. Ama hala ölçüyor saatte. 96 çıkardı. Bu da 99. Nabız da temin ekranda gözükmemiş olabilir. Onu bir kere daha ölçelim. 85 oksimetrede. Bakalım saatte kaç çıkacak. Oksimetrede 80'e düştü nabız. 81'de burada. Burada da 81 oldu. 81, 82. Birebir aynı gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi saatin menüsüyle devam edelim. Ondan sonra da değerlendirmeye geliriz. Saatin menüsüne geldiğimizde burada istatistikler demiştik. Nabız, SpO2 bunları gösterdik. Uykuyu tam olarak doğru ölçebilen bir akıllı saat arkadaşlar. Hani uykuyu doğru ölçer mi demeyin. 10,5 saat uyumuştum gerçekten de. 0.37 civarında uyuduğumu söylüyor ve 11.22 civarında kalktığımı söylüyor. Gayet doğru bir değer bu. Ayrıntılara da buradan bakabiliyorsunuz. Stres takibini yapabiliyor. İsterseniz ölç deyip ölçtürebiliyorsunuz. Şimdi gelelim genel değerlendirmeye. Fiyatı şu an 1800-1900 lira civarlarında dolaşıyor. Ben açıklamaya link bırakacağım arkadaşlar. Bu fiyat bandında alabileceğiniz en kaliteli saatlerden biri olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Batarya performansını iyi buldum. 7 günde %30. Yani bu da 10-12 gün civarlarında gidebileceğini söylüyor bize. Otomatik parlaklık olmaması dezavantaj ama bu fiyat bandında hiçbir saatte zaten bulunmuyor. Görüşme özelliği ve güzel mikrofon ve hoparlör kalitesi artısı, bataryası artısı. Ekrana bir eksi verebiliriz. AMOLED olsaydı daha iyiydi ama gördüğünüz gibi AMOLED olmamasına rağmen siyahlar gayet siyah ve şuradaki kırmızıya bakarsanız canlı bir kırmızı görüyoruz arkadaşlar. Yine widgetlardan da renkleri göstereyim size. Gayet canlı olması gerektiği gibi renkler karşımızda. Bu fiyat bandında gerçekten beğendiğim, kaliteli bulduğum bir saat olduğunu söyleyebilirim size. Hani dediğim gibi Watch GT4 kullanmasam bu saati kullanır mıydım? Kesinlikle kullanırdım. Watch GT4 almasaydım, bunu alsaydım da başka bir saat aramazdım kendime. Özellikle söyleyebilirim. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir saat. Kasa malzemesi plastik. Kayışlar yumuşak, rahatsız edici değil. Kayışlar değişebiliyor. Farklı renkte kayışlar alabiliyorsunuz. Şuralardan bir değişme şansı var. Şuradaki çentikten açıyorsunuz sanırsam. Çok orasıyla ben ilgilenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Genel itibariyle bu fiyat bandında belki de alabileceğiniz en kaliteli saatlerden biri. Bileklik formunda olmayan, üzerinde görüşme özelliği olan en kaliteli saatlerden biri olduğunu ben düşünüyorum. Umarım incelemede atladığımız bir şey kalmamıştır. Ekran koruyucu takmanız şart. Onu tekrar söyleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.